Mi oluyor?
Her şey beyaz olsun istedik. Öyle yaptık. Komple beyaz. Bembeyaz.
Ceyda mı istedi beyaz olmanı?
Gene renk gibi ben sana.
Yo, çok güzel pembe sistem dediler Ceyda. Klavyesine kadar. Ama bir tık daha pahalı.
Bunu, bunu sattırayım da pembe dizdim.
A- anime sistemi çizseymiş. Şey yapsaymış, çizseymiş diyorum.
Mor.
Setup yapsaymış. Anime manime.
Pembe mor. Burada da yok.
Abi burada birini gördüm ben ya.
Bunları vurup kaçmış bu lavuklar. Full dolu çıkmışlar muhtemelen kaçtık. Ha.
Ay tepede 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 adam.
Adamlar geliyor.
Üç kişi.
Bekleyin, göstermeyin, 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 göstermeyin.
Üç kişi.
Yattım buraya.
Ben de buraya yattım.
Biraz içimize doğru girsinler. Eve geçtiler.
Görmüyorum şu an.
Geliyor biri ya
Geliyor
E, sağımda biri
sağınızda.
sağdan.
sağımda.
Bekle gelsin, diğeri de yanaşsın.
İkisi de sağda.
Tamam.
Vurun şunu. Bir can biri, bir can.
Nako, Nako.
Kırıldı bu da şuradaki.
Onu oynuyorum,
Trigger nade attım onu.
Sağ tepe Açko.
aşağıdakini oynuyorum.
Burası var.
Düştü mü o?
O da düştü.
Bu da düştü,
Şurası
Düştü.
yukarıdaki kaldı.
sadece.
Sonuncu şurada, şurada, şurada. Kırılmak üzere, kırılmak üzere oyna. Hepiniz oynayın can basmadan.
Gidiyorum ben.
Tamam bitir, finish diyor.
Düştü.
Dört yemeyelim, hızlı finishte. Güzel pusu.
Şunu finish. Ha.
Temiz pusu abi.
Bunlar bir şey
Can basacağım.
Güzel info, güzel pusu.
kesmişler.
Bir şeyleri yok bunların ama.
Avcı dört var bundan, ben avcı çektim.
Abi inanılmaz.
Ağır kalkanmış lan bu.
Aha birileri atıyor.
Robert.
Adam boş ya.
İyi var birkaç var.
Adam loot yapmayı bilmiyor bu arada. Birileri attı bu tarafa ha. Pozisyon alsanıza.
Evet, başkasını kırdı.
Sentinel'e dikkat. Hızlı koşuyor. Sentinel burada bizi görebilir. Şu drone bizi görecek. Onu kesebiliriz direkt. Yani bir gelin iyice yanaşın. Yanaşın yanaşın yanaşın. Tamam kesin drone'u ya. Bunlar sağımız yakında ha. Oynadım oraya. Trigger nade'im var bir tane daha, onu kullanacağım. Bayağı nak var orada. Shotgun kullanıyorlar ha.
Evet evet. Neydim hiç yok ya benim.
Üstümde bir yerde cam bastı biri.
Trigger nade var herhalde bende. Bakmadım daha da.
Yaklaştım oraya. Göremiyorum. Sağım dur bir sessiz gel, sessiz gel. Sağımda solum var. Sağımda da bir ses duydum. Dur gösterme. Gösterme abi bir dakika. Bunlar iki takım var burada. Araya gireceğiz. Sağda dolu olabilir. Biz de biraz. Hayırlı yaşa.
Ay.
Kadir trigger nade atayım üç tane. Al.
Şu oda dolu bak, şu oda dolu.
Yukarısı bakıyor bak. Yukarısı bakıyor. Yukarısı gördün mü?
Tamam.
Trigger nade alırım. İki tane at hayatım bana. Bloklamayın burada. Arkamıza baksanıza. Bir kişi niye buradan arkaya bakmıyor? Herkes niye bu tarafa bakıyor abi?
Evet attı adam.
Attım üç tane aldım.
Aldım.
Ben aşağıya bakıyorum o zaman.
Bomba attı, bomba attı. Dikkat.
Biri kırıldı orada. Sen nade mi attın da kırıldı?
Yok.
Yoksa birbirlerine sıkıyorlar.
Buraya başka nereden oynarız ya? Solda pusmuş adamlar, sağda da adam var. Sollu sağlılar.
Hmm.
Ne yapıyorum?
Geliyor biri. Şu tarafa geçti ha.
Trigger nade atacağım ona çık. Attım geldi.
Geldi mi?
Geriden oynayacağım.
Solda hemen yakın sol var.
Göremiyorum.
Dikkat et.
Göremiyorum. Tam burada armordayım.
Burada bir düştü.
Dikkat et, dikkat et.
Armor'dayım ben. De, Ceyda gel bize yardım et.
Adam gelmiş. Düşeceğim ben. Arkandayım.
Kırık biri. Diğer takım giriyor. Girme girme bekle acele etme. İyisiniz.
Sağdan pikleyene bakıyorum.
Can
Gelmiş ben gelmiş. Geri çık geri çık geri çık. Kırık biri.
Başka çıktı.
Düştü biri.
Burada.
Düştü biri de. Sonuncu sonuncu sonuncu.
Sen
Düştü düştü. Üç düştü.
Okey düştü. Hepsi de düştü. En geri çıktık Kadir, haberin olsun.
Evet. Dur ben söyleyeyim mi?
Kaldırayım seni.
Hızlı fullenin adamlar var orada. Orayı pushlayacağız tekrar. Naklar sürünüyor. Gidiyorum oraya.
Evet, geliyorum ben de oradan. Bitir başka nerede var? Şurada mı?
Dikkat et gitme. Bura olabilir. Bura olabilir. Loot yapıyorum.
Okey. Şuradan bakacağım.
Shotgun varsa alırım. Adamlar.
Hepsinin kafalarına kafalarına vurdum.
Yap. Lan içerisi
Ha gelmiş. Şş.
kırıldı o.
Düştü.
Dikkat et, dikkat et.
Soloymuş bu. Tamam tamam.
Yukarıdan kalan tek kişi mi acaba bu? Şu kapıyı kapattım.
Abi bu adamın shotgun'ı kırık mı cidden?
Kapıları bir kapatın. Şu yukarı bir kişi dikkat etsin.
Ben bakıyorum buradan.
Şu Torro dördünü bir ver ya artık. Kral.
Şeyi parçalıyorum vallahi hiç.
Shield recharger.
Bir bu adama bakacağım iki saniye.
Sentinel.
Aa, Sentinel de var. Geliyor. Bura geliyor. Bura geliyor. Bura geliyor.
Geride duruyorum. Arkaya bakacağım.
Burayı bekliyorum. Görmeye çalışıyorum adamları. Gördüm. Geliyor bana. Vuracağım onu. Düştü o.
Sen mi attın?
Bir tane hak var. Burada bir tane daha var. Burada bir daha kırık.
O da
Bir tane daha
Düştü o da.
düştü.
hak var.
Diğer bir, bir tane daha var.
Kırılmak üzere.
Diğerini
Bir can.
Burada bir yerde olması lazım.
bilmiyorum.
Debif attı. Düştü biri bir daha.
Ya bana aralar falan.
İyisiniz, iyisiniz. Bir tanesini kaldırmıştı. Ona dikkat edin.
Allah.
Bana mı atıyorsun kız?
Ben kalkandayım.
Pardon, pardon.
Tamam, burada adamlar.
Lan şey ba- Ya Allah aşkına.
Bir tane adam kaldırmışlardı.
Bırak.
Ceyda fullen sen.
Ben fulleniyorum. Ben yok.
İyisin.
Abi Sentinel'i
Sentinel çok şey yaptı.
Sentinel'i vuruyorum.
keselim ya.
Vurdum onu.
Kesmeye çalıştım ben, o yapamadım.
Diğer adamı bitirdim.
Tamam kestim.
Şey de bize bakıyor. Şey bombardımancı. Dikkat edin. Arkamız da gelebilir burada.
Arkaya baksana sen ben şunu bir lootlayacağım ya.
Şey geliyor. Top bırak bırak. Ha.
Okey miyiz şu an?
O hafif kalkan abi.
Şu, şu adama baktınız mı? Ha, Android'miş daha.
Şu dört var burada. Bunu al abi bu.
Tam işte. Şuna bir bakayım mı? İki saniye bir şey var mı diye. Yok, lootlamışlar. Saldım.
Ya.
Bekliyorum.
Bas bas.
Güzel loot.
Ne çıkardınız?
Tora dört, Zımba dört. Başka ne var bakayım?
Avcı dört, Toto dört.
Burst dört.
First dört.
Ben ağır kalkanına kadar adamın her şeyini almış.
Oo, açık. Neyse.
Bunlar oradan nereye gidiyor ki?
Ha, o burada.
Köprü altından mı oynuyorlar?
Ha üstteler, üstteler. Vuracağız onları, bekleyin.
Görmüş olabilir mi? Olamaz.
Görmedi, görmedi.
Sağa gidiyor biri bayağı.
Aha şunu vur. Dur bir dakika.
Bu bayağı sağa gidiyor. Gördü muhtemelen, görmüş.
Görmüş mü? Okey.
Hı hı.
Arkadaşlarına bakacağım. Onu oyalayayım. Arkadaşları buradan pushlayacak muhtemelen. Aynen aynen pushlamış.
Kamyonun arkasında da.
Düştü burada bir.
Bayağı yedi. Şurada.
Burada bir düştü.
Şurada. Ceyda bak bana.
Kırılmak üzere o.
Bakıyorum.
Aç. Ben gözüksün istersen.
Bu lavuğu bitiriyorum. Bitirdim.
Bak arı onu atıyor.
Hmm.
O orada hala.
Bomba attım oraya.
Kırıldı kırıldı kırıldı. Kırıldı kırıldı. Bir bir bir.
Kim attı bombayı?
Arkam atıyor, arkam atıyor.
Ben attım bomba.
Şatkan şatkan arkam dibim.
Nerede?
Dibim dibim dibim.
Geldim sana. Görmüyorum adamı. Ha gördüm. Önümde şu an benim.
Vuracağım onu. Koş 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 vuracağım onu. Koş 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 adama koş.
İnanmıyorum.
Kırık.
İşte o.
Tamam üstümüzde biri daha vardı. Üstümüzde köprüde, köprüye bak Ceyda.
Aynen.
Köprüye geri çıkıyorum ben.
Mayın varmış.
Adam şok attı bize.
Saçma yere ya.
Düşürdüm bunu da. Dikkat edin.
Önümden atıyor.
Tepeye çıkacağım geri.
Önümden bir yerden atıyor burada.
Tepe gelmiş. Tepe tepe.
Hayır gördüm.
Aşağı indim geri.
Full takım mı?
Başka takım bu.
Kırık kırık kırık.
Düşürdü.
Nako nako.
İyisin.
Burada.
Tak.
Biri tepede, biri burada.
Onak değil mi? Tamam.
Buraya geçiyor.
Hayatım dikkat et. Alacağım onları. Ceyda'yı smoke'luyorum.
Tamam. Şurada.
Geri kaçtım.
Pinkledim. Caner. Caner Caner ya.
Selma oynuyor.
Caner.
<laughs>
Biri bir, biri bir. Düştü biri.
Birini nakladın galiba.
Evet nakladım.
Biri daha var orada.
Burada. Burada. Kırıktı.
Oyna benimle. Direkt benimle oyna.
Tamam.
Tamam düştü.
Balkandayım. Ceyda'ya gideceğim ben. Sen bitir bana.
Aa, biri daha geliyor. Biri daha geliyor. Biri işaretledim.
Biri daha mı? Reload'dayım. Reload'dayım.
Üstüm. Bir can, bir can, bir can. Third party. Selma iyisin. Selma burada. Selma.
Ben üstümde dedim mi?
Göremedim. Şunun çatısını alacağım.
Grapple mı aldın sen? Deseydin alırdım ben de.
Şu tepemizde çatışma var ha.
Tamam oraya dönüyor.
Buranın arkasında.
Oraya dönüyor. Adamı gördüm önümde. Buradan çıkınca vuracağım onu. İkincisi de başka bir yere gitti. Bu eve girdi.
Tamam sana dön.
Bak burada. Vuracağım onu.
Aha. Tam vur.
Kaçtı.
Kır- Ben vurdum mu Yiğit? Kırıldı galiba da.
Çatısını alacağım şunu. Dikkatli oynayın siz.
Şu merdiven şeye çık.
Adamları gördüm burada. Vuracağım onları. Biri kırık. Biri bir can orada.
Geldim.
Biri burada.
Açım yoktu, yeni geldim.
Çatıda mı?
Evet buradalar. Bak orada solda. İşaretlediğim yerin arkasında.
Dikkat et Ceyda.
Şey,
Açım yok oraya, yeni geliyorum.
Kamera bizden değil mi?
Benim ben. Şuradan çatıya çıkacağım ben.
adam karşıda.
İyisin.
İzler misin?
Tam burada.
Düştü o yere. Oynuyorum oraya hızlı. O kırmızı yer var mı? Hala varmış. Vuracağım onu.
Kırık biri de. Şurada kırık.
Düştü o.
Düştü o da.
Oynuyorum.
Arka kessene Ceyda. İnfosu var mı?
Bu binanın şeye geçmişti en son.
Altta bir yerde kalkan bastı.
Armor bastı biri burada.
İndim bu eve.
Geldim peşine.
Adamı kaldırdı. Bir can o. Son, sonuncuları var. Beni bloklamayın. Aşağı atlıyorum buradan.
Burada. Bir dakika.
Ben gidiyorum önden.
Abi adam blokluyor, geçemedim bir türlü Ceyda.
Burada burada bende.
Bakamıyorum, bakamıyorum. Kalkan basacağım.
İki kişi burada. Biri kırık. Oynayın.
Candayım, candayım.
Geliyorum.
Nasıl ki oldu lan?
İçeride solda. Oyna. İyisin.
Düştü biri. Arkaya kaçıyor.
Var mı sonuncusu?
Ben şeyi nakı bitirdim, nakı bitirdim.
Burada. Burada, burada, burada.
Trigger attı sana, dikkat et.
Kırıldı o da bayağı.
Koşuyor. Kalkansız koşuyor.
Arkama geçmiş çat çalı içinden.
Tamam düşürdüm.
Öldü mü?
Aha.
Birisi.
Hı hı.
Salak mısın? Al silahı eline ya.
Kalkan dolduruyorum. Buraya tört yiyebiliriz. Dikkat edin.
İçerideki loot'a bakacağım.
Orta kalkan var.
Aynen ben de orta kalkan aldım şimdi.
Göremedim hala. Gördüm birini burada. Yaklaşıyorum biraz bunlara.
Evet.
Vuracağım bunu.
Kırıldı o.
Bunu vuracağım.
Tam vur.
Kırık biri. Bir diğeri de kırık, oynadım.
Şu tepeden bakacağım.
Tamam. Bir takım da üstten mi atıyor onları anlamadım ki Kadir.
Köşede Kadir.
Tamam hayatım, dikkat et. Yaklaştım ben bunlara. Dibimde biri.
Ceyda çok sağlı gitti, bir takım sağda galiba.
Birini gördüm burada. Headshot'lı.
Geliyor.
Kırık. Bir can.
Geldim ben de yaklaş.
Solum atıyor. Geri dönüyor. Geri dönüyor.
Yan bombası attı adam ya.
Yukarıdan atıyor. Yukarıdan atıyor.
Evet içer içeriden atıyor biri. Biri de içeriden atıyor.
Geri dönüyor. Abi adamların ağzına ağzına vurdum ama maalesef oynatmadı diğer takım. Şunu kesseniz arka direkt.
Adam çıkıyor ya. Geri çıkıyor.
Düştü.
Şöyle sağlı oynayacağız. O adamların hepsi bir canlı bu arada. Sağda da adamlar var.
Evet en baştan sağlı oynamak daha mantıklıydı ya. Buraya.
Bakacağım burada bir yerde, sağ tarafınıza dikkat edin. Ben biraz yakınım adamlara. Bu taraftaydı adamlar.
Şurada değiller miydi? Yanlış mı duydum?
Bilmiyorum da burada ark kestiler ya dedim. Emin değilim. Adamı gördün mü? Yok. Bu kaçacağım o çatıya.
Dikkat et, o çatının orada yatıyor olabilirler. Nereye gitti abi bunlar? Bunlar geri mi çıktı? Ne yaptı?
Yok.
Hiç ses yok.
Bunlar orayı sattı. Yukarıdakiler bize vurunca ben burayı şey yapmak zorunda kaldım. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Vuracağım. Loot yapıyor. Bak yatıyor. Yedi beyit kırık.
Yaklaşıyorum.
Biri daha yedi. Kaçak niye böyle saçma salak sıkıyor abi? Şuna dikkat edin. Bunlar oynayalım ya. İşaretledim adamları, biliyorsunuz yerlerini.
Bir daha.
İyisin.
Düştü biri.
İyisin. Var mı yakın?
Tepem atıyor. Var. Bu taraftan geldi atış.
Sol mu?
Abi buraya oynuyor mu? Ceyda düşürdüğün yere.
Soldan geldi. Aynen soldan geldi.
Ben solunuza bakıyorum.
Geldim. Peşine geldim.
Önümde adam. Önümde burada.
Gel koşsan adama doğru.
Bir dakika.
Koş adama doğru, arkandayım.
Koşuyorum. Koşuyorum.
Tamam. Ben Selma'yı alıyorum.
Düştü.
O yukarıda sonuncuları var bunların da.
Biliyorum bunları ben.
O yukarıdan atan lavuk nereden atıyor abi?
Arkandayım.
Bir kere daha
Adam burada burada burada.
Nerede var?
Yedi beyit kırık.
Oyna soldan gidiyor.
Abi biri hala yukarıdan atıyor ya.
Tamam dikkat et, dikkat et, dikkat et. Buraya bakan çok adam var.
Kırık.
Oo.
Selma geliyorum sana.
Low low.
Bu taraf.
Dibiniz dibiniz.
Kadir önünde tam kırıldı bayağı.
Düşmek üzere.
Düşecek bu. Şurada.
Düştü bu.
Smoke nereye gitti ya?
Arkam atıyor.
Ark birini gördü şurada.
Biri solum solum da var benim.
Aynen buraya oynasın. Bak, Ceyda, Selma orada var.
Lan adam dibimde, adam dibimde.
Selma kırık. Selma bir tane daha. İki kişiler, dikkat et.
Kırıldı biri.
Gidiyorum Selma'ya doğru.
Kalkandayım.
Ark darlıyor onu.
Başlıyorum buraya.
Ben gidiyorum önden.
Güzel.
Düştü. Şu arkı vurun düşeceğim.
Burada içeride içeride.
Vurdum vurdum artık.
Bu da düştü.
Bir içeride toparlanacağım ben.
Daha adam var da.
Çok şey oldu.
Ben de içeride bir canım şey kalmadı.
Burada iki takım varmış abi.
Canım kalmadı ya basacak.
Adamları lootlayalım işte.
Dışarıdaki alacağım birazdan.
Bak bakalım bunlardan. First dördü falan var.
Şuraya bak, her şeyim bitti.
Bende de kalmamış hiçbir şey. Şu şeydekine gidiyorum.
on bir tane pil toplamış bana. Bandaj atarım isteyene. Tamam resetliyorum burayı, hadi gidelim.
Ağır oldum ben.
Bir dakika silah alacağım.
Ağır oldum.
Okey.
Koro üç varmış, aldım. Tamam ben de ağır oldum.
Aha bizi işaretliyor ıvır zıvır. Dikkat edin ona.
Kesin kesin şunu.
Bak.
Bir dakika keseceğim hemen.
Vurur sizi. Bastion atacak. Bastion'a dikkat edin.
Adam atıyor bana bir yerden, tepeden.
Dikkat et.
Adam burada he.
Dikkat et. Gel içeri. Ben pozisyon alacağım onlara karşı.
Ağırım. Bırakacağım.
İşaretliyorlar sizi bak, dikkat edin.
Adamlar Almancı gibi.
Çok yukarıdan bunlar ya. Çok yukarıda. Çok yukarıda.
Evet.
Açalım buradan.
Ben smoke attım.
Smoke'luyorum. Ben de şurayı smoke'luyorum. Hadi let's go. Bir tane daha açacağım.
Lan kalkanım kırılmış ya. Nasıl değiştirmem lazım.
Aa.
Gelin abi, yol yaptım. Ananı satayım. Bizi nasıl görüyor bu, hala vurabiliyor ya?
Ya ben de anlamadım.
Burada roketçi var.
Tamam gel abi. Arkadan çıkın. Basıyorum tuşa.
Kapalı mı burası? Yok.
Tuşa basıyorum. Şu high ground'da oynasanıza. Bu adamlar gelecek, onları görelim mi? Çıkarmayabilirler bizi. Şöyle arkamıza bak Ceyda. Aynen hayat.
Kalkanımın canı dokuza.
Basıyorum.
Kaç kişi vardı orada ya?
Takım vardı orada ya.